İşte Bey Concept'in sosyal medya iletişim kanalları ve kritik bilgiler, resmi sosyal medya hesapları, WhatsApp, Instagram dikkat, sahte hesap uyarısı, WhatsApp'tan kimlik doğrulayın, birinci profil fotoğrafında Bey Concept logosu, ikinci ilk mesajda resmi fatura örneği atsın, en hızlı çözüm için birinci WhatsApp'a sosyal destek yazın, anında canlı bağlantı sağlanır, acil montaj, e, garanti sorunlarında kırk beş dakika içinde ekip yönlendirilir. İkinci Instagram D M'den video gönderin, sorunlu ürünün videosunu çekip yollayın, teknisyen görüp teşhis koysun. Avantajlar: Sosyal medyadan verilen siparişlerde yüzde üç ek indirim, Sosyal iki bin yirmi dört koduyla canlı yayın fırsatları, her perşembe yirmi sıfırda BeyConcept Mersin'de anlık indirimler. Hadi takibe başla, WhatsApp'a hemen yaz, Instagram takip et, tüm hesapları, bildirimleri aç, fırsatları kaçırma. Sosyal on yorumla size özel yüzde on indirim kuponu gelsin.